Maç değerlendirmesi. Buyurun hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle galibiyetten dolayı çok mutluyuz. Bu mutluluğun büyük bir oranda ilk, özellikle ilk yarıda oynadığımız oyundan dolayı hem iyi futbol hem güzel goller, galibiyet bizi ziyadesiyle memnun etti. İkinci yarı biraz daha kontrollü oynamayı tercih ettik. Ama yine amacımız sonuca da ulaşmaktı. Neticesinde de ikinci yarıda da bulduğumuz golle dört farklı bir galibiyet elde ettik. Bunun için çalışmıştık. Her şey istediğimiz gibi, planladığımız gibi gitti. Onun için oyuncularımızı, teknik heyetimizi, emeği geçen herkesi kutluyoruz. Yarın sabahtan itibaren bu maçı unuttuk. Hafta içi oynayacağımız maç için de daha yüksek konsantrasyonla hazırlanmaya başlayacağız.
Soru var mı arkadaşlar?
Kupa maçı ile ilgili de bir değerlendirme alabilir miyiz?
Bu galibiyet bizi ne kadar mutlu ettiyse bu akşam bunun sevincini yaşayacağız. Yarın sabahtan itibaren yine aynı ciddiyette, daha fazla hatta konsantreyle, özellikle oyuncularımızın da motivesini sağlayarak kupa maçına hazırlanacağız. Tabii ki geçen sene final oynamış bir takım olarak bu sene de oynamak istiyoruz. Kaliteli bir takımız, bunu sahaya yansıtıyoruz. Yansıtmaya da devam edip inşallah final oynamak istiyoruz. Oldu. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.